Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bir ay sonradan tekrardan Brawl Stars üretmeye devam ediyoruz. Yani çekmeye devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar otuz bin kupa olacağız. Şöyle göstereyim size, bakın gördüğünüz gibi resmen yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz kupayım. Ee, yirmi, yirmi kupa sonradan kazan yirmi kupa sonra otuz bin kupa olacağım. Aslında on dokuz on sekizde olur. Olsun artık kaçsa hesaplayamadım kendim. Ama çok dibinde kaldı görüyorsunuz. Haydi bakalım hızlıca maça girelim. Bu arada Janet'la gireceğim arkadaşlar. Janet neredesin? Kazanma serimiz, kazanma serisi yüksek olanla gireceğim. Buzz Lightyear hariç. Yok mu lan? Çünkü kazanma serisiyle hızlı kupa kasılacak. Ha bak şunlar var. Başka da yok. Bakayım. Evet. Bonnie ile girelim o zaman. Ama Bonnie de yirmi beş olsun. Hadi bakalım girelim ilk maçımıza. Girdik arkadaşlar. Çoğunlukla pusacağım. Pusma benim adımdır. İlk maçtan zorlanmam peki. Abi. Gelme. Hop. Hadi. Hayır ya. Atlamamalıydım. Moral bozmaya gerek yok. Evet. Bitti kazanma serisi. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Gireceğim Edgar'la. Bak abi bunlar ne ya? Arkadaşlar nazar değdi sanırım. Videoyu açmadan önce çoğunlukla kazanıyordum, hele ki Edgar'la. beş yüz otuz kupadan yedi yüze çıkarmıştım. Şu robot bana gelmezse ben neyim abi? Gelsem mama. Tamam. Ya peşimden gelme. Bak orada da bir tane beni bekleyen bir şeyimiz var. Gel gel, sen onu mu alacaksın? <clears throat> Gelecek gibi bas. Vur. Döv gebert. Gel sen de buraya. Gel. Niye bir tane düştü?
Ha. Sen bu kutuyu al. Delirtmeyin lan beni. Abo robot geliyor. Kardeşim sen hayırdır? Shit adam mı oldun sen?
Lol.
Gel gel. Hop. Aa, ancak korkarsınız böyle. Gel sen de. Bıraksana robot. Bırakmıyor ki. Ya. İmdat. Eyvah.
Wow, hardcore.
Ya yeter ya. Aa tamam lan. <clears throat> Bakalım kaçıncı olduk? üç. Tamam iyi. altı kupa. Ee, kaç olacak?
Can't believe I have to do this.
Tamam. Hmm, yok son maç değilmiş. Birkaç maçımız daha var herhalde. Arkadaşlar altı kişi değil de beş kişi kalsın, videoyu devam ettireceğim. üç kişi kaldı arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Hmm, nerede bakalım diğer adam? Aha cin.
Great, now everyone hates me.
Gene şu ikisi bir savaşsın. Tam zamanda ortalarına atlayacağım. Hop gel bakalım. Mükemmel. Perfecto. Güzel. on kupamızı aldık. Ve bir tane kazanma serimiz var. Ve otuz bin. Arkadaşlar. İnşallah efsaneden bir şey çıkar. Bir şey çıkacak kesin. Bu ne? Ya bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar otuz bin kupa olduk. Evet. Güzel, hoş. Ama neden otuz bin kupada bir maç atmayalım? Hadi bakalım otuz bin kupada bir maçımızı atalım. otuz bin kupanın ilk maçı. Ve dört kişi kaldı arkadaşlar. Böyle şu anda pusarak oynuyorum. Ama ama ya gel sen şuraya. Sen kime çekiş yapıyorsun oğlum? Daha otuz bin kupa yeni oldum. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Mutluluğum gitti. Evet. Şaka bir yana yine de ikinci oldu. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün otuz bin kupa olduk. Hatta kulübede yazalım. Ve bin ba. O zaman hoşçakalın. Görüşürüz.